Evet sevgili arkadaşlar, daha önce de söylediğim gibi işte bir Anadolu turuna çıkmıştık geçen ay. Orada işte kazandığı belediyeleri teftiş eden Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici Bey'i böyle bir dağların arasında su gözünün başında yakaladık. Buyurun efendim, burada.
Konuşuyor.
Yayında mı şu anda?
Şu an yayındayız. Evet.
Evet.
Ee, başkanım Bozkır'a hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi yerel seçimler bitti.
Teşekkür ederim.
Siz güzel bir zafer kazandınız.
Evet, teşekkür ederim. Sağ olun.
Ve bir genel başkan olarak bu kazandığınız e, ilçeleri, beldeleri tek tek geziyorsunuz.
Evet.
Az önce Karaman'daydınız, Bozkır'daydınız. Şimdi sordunuz. Güzel bir, bir de şimdi yolda gelirken biz sizi izledik.
Halkapınar'daydık.
Yani küçük bir topluluklara dahi durup orada hal hatır sordunuz.
Evet.
Onlara ikramlarda bulundunuz.
E, vefamızı gösteriyoruz.
Bu sizin, o güzel.
Onlar bize Bozkır'ı emanet ettiler.
Evet.
Belediye başkanımıza, partimize. E, biz de tabii onlara vefa gösteriyoruz. Tabii vefanın büyüğü hizmette olacak inşallah.
Evet.
Halkapınar'ımızın, Bozkır'ımızın, e, bize emanet edilen diğer belediyelerimizin ihtiyaçlarını, taleplerini en kısa sürede e, bir bir karşılayacağız. Bu beş yıllık dönem içerisinde inşallah e, halkımızın, e, Bozkırlı kardeşlerimizin, e, Halkapınarlı ve Konyalı kardeşlerimizin daha güvenli, daha mutlu, daha müreffeh bir hayat yaşaması için elimizden geleni yapacağız.
Evet. Yarın Konya'da olacaksınız. E, izlenimleriniz nasıl oldu bu gezdiğiniz belediyelerde, değil mi?
Evet, teşekkür ederim. Çok güzel. Yani hem coğrafya güzel, hem insanlar e, çok güzel, çok vefalı, çok efendim e, vatansever, milletperver, kadirşinas, hoşgörülü. Dolayısıyla ben çok memnunum. E, inşallah bundan sonra daha sık geleceğiz bölgeye. Sana da başarılar diliyorum.
E, başkanım sağ ol.